Herkese merhaba arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile sizlerle birlikteyim. Türkiye'nin güzel ve ünlü oyuncularından olan bir zekalaydan yeni görüntüler geldi. Bir görüntüleri Instagram hesabından paylaşıldı. Sosyal medyada cünnam olan görüntüler YouTube kanalımda sizler için video halinde sunuyorum. Arkadaşlar bir zekalay hakkında yeni fotoğraflar izleyebilmek için kanalıma abone olup bildirim butonuna basmayı unutmayın. Hoşça kalın.